Cem Yiğit Üzümoğlu ve sevgilisinin Bodrum tatili, Aras Bulut İynemli'nin ailesiyle Marmaris sefası ve çok daha fazlası. İşte tatil bölgelerinden en sıcak görüntüler.
Bodrum'dan suları ısıtan aşkı görüntüleri. Marmaris'ten formda yakışıklılar. Ehliyet alamayıp denizde araba sürenler.
Normal trafiğe çıkamıyoruz artık, deniz trafiğinde takılıyoruz. Ne yapalım biz de?
İşte Bodrum'dan en sıcak, en romantik, en keyifli ünlü manzaraları. Aşk Bodrum'da Yaşanıyor şarkısının dillere marş olmasının nedeni Bodrum'daki aşk görüntülerinin bir başka güzel olması. İşte onlardan biri.
Go on and fool me, love me, love me. Pretend that you love me, leave me, leave me. Just say that you need.
Oyuncu Cem Yiğit Üzümoğlu'nu kız arkadaşıyla görüntülüyoruz Bodrum'da. Deniz keyfinden önce masada başlıyor romantizm.
Everybody wants you down. Nobody wants you start a flourish too.
Kucaklarında minik köpekleriyle deniz öncesi aşk dolu anlar yaşıyor iki sevgili. Sonrasında serinleme vakti geliyor. Dubalara kadar yüzüp gelelim diyen Cem Yiğit Üzümoğlu ve sevgilisi sarılarak kat ediyor iskeledeki kısa mesafeyi.
We say nothing more than we need. I say you're
Sonrasında bir film sahnesini andıran romantizm başlıyor sularda. Cem Yiğit Üzümoğlu ve sevgilisinin serin sulardaki romantizmi görülmeye değer. Hanımefendi erkek arkadaşını kulağından öperken o meşhur Sinan Özen şarkısı geliyor akıllara.
Kulağımdan öp beni, gıdıklanayım, hoşnut kalayım. Hadi bana gel bir güzellik yap da yaşamaktan zevk alayım.
Cem Yiğit Üzümoğlu ve kız arkadaşının denizdeki aşk dolu dakikaları bu görüntülerle devam ediyor.
Denizden çıkınca da devam ediyor aşıkların güzel anları. Özge Özder ailesiyle her yıl olduğu gibi Bodrum tatilinde. Anne Özge Özder güneşlenirken kızı Luna anneannesiyle oyunlar oynuyor. Özge Özder'in eşi Sinan Güleryüz orada. Kızı Luna'ya pizza yedirmek istiyor baba. Özge Özder'in canı kek çekiyor bir süre sonra. Otelden keklerini alıp beraberindekilerle birlikte afiyetle yiyor.
No hesitation. Gas me up, give me motivation. So tell me where we can't pick a destination. Gas me up, give me motivation. Now pushing on my buttons with no hesitation.
Şenay Gürler, Semih Saygıner çifti Bodrum tatilinde. Şenay Gürler kırmızı bikinisiyle denize girme hazırlıkları yaparken denizdeki sevgilisine böyle el sallıyor. Sonrasında suya böyle dalıyor Şenay Gürler. Ünlü çift bir süre deniz keyfi yaptıktan sonra çıkıp duşa geçiyor. Oyuncu Ufuk Bayraktar'ı Bodrum'un eğlenceli aktivitelerinden jetcar yaparken yakalıyoruz. Bir süredir ehliyet alamayan Ufuk Bayraktar trafiğe çıkamıyor ama denizde ehliyete gerek yok.
Normal trafiğe çıkamıyoruz artık. Deniz trafiğinde takılıyoruz. Ne yapalım biz de?
Bodrum'a yeni işleri öncesi kafa dinlemeye gelmiş ünlü oyuncu.
Bir kafa dinlemeye geldik biraz.
Şimdi kameralarımız Göcek'te. Bir etkinlik için Göcek'e davet edilen ünlülerin bulunduğu sahile odaklanıyoruz. O isimlerden biri Özge Yağız. Şu an yanında yok ama sevgilisi Burak Berkay Akgül'le etkinliğe katılan Özge Yağız, arkadaşıyla denizin tadını çıkarıyor.
Sahildeki ünlülerden biri de Hande Subaşı. Ünlü oyuncu düzgün fiziğiyle suyun tadını çıkarıp sonra güneşlenirken yansıyor kameramıza. Melisa Döngel ünlüler sahilindeki isimlerden. Yakın arkadaşına pozlar veriyor sahilde güzel oyuncu.
Don't you worry about tomorrow. Don't you worry.
Sahildeki pozlar her geçen saniye daha havalı olmaya başlıyor. Pozlar yerini mini videolara bırakıyor. Melisa Döngel sosyal medyada yayınlayacağı videolar için koşturuyor sahilde.
Everybody holds you down. Nobody wants you start first to fall.
Ayakta pozlar kesmiyor Melisa Döngel'i. Kumlara yatarak pozlarını daha sıcak ve dikkat çekici hale getiriyor. Poz verme işlemi bittikten sonra kumlanan plaj pantolonunu çıkarıyor Melisa Döngel. Plaj pantolonunu bir güzel yıkadıktan sonra bikinisiyle koştura koştura kendini denize atıyor.
Who knows why it's gotta be this way? We say nothing more than we need.
Ünlüler gelmeye devam ediyor ünlüler sahiline. Serkan Altunorak ve Taro Emir Tekin de orada. Uzun bir süre telefonda konuştuktan sonra Taro Emir Tekin elinde fotoğraf makinesiyle böyle giriyor suya. Serin sulara dalan isimlerden biri de oyuncu Burak Sevinç. Burak Sevinç'in ardından sevgilisi de geliyor yanına ve suda romantik anlar başlıyor.
I might kill my ex. I still love him though. Rather be in jail than.
Bir süre yüzdükten sonra kız arkadaşını şezlonguna kucakta götürüyor Burak Sevinç.
Everybody holds you down. Nobody wants you start first to.
Sedef Avcı, ünlüler sahilindeki tanınmış isimlerden. Böyle giriyor denize güzel oyuncu.
Bige Önal'a odaklanıyor kameramız. Bir süre sahilde denize baktıktan sonra böyle yüzüyor Bige Önal.
No hesitation. Gas me up, give me motivation. So tell me where we can't pick a destination. Gas me up, give me motivation.
Yasemin Keyal'ın ünlüler sahilindeki bir başka isim. Bordo bikinisiyle böyle giriyor suya güzel oyuncu.
Somebody pour me a drink, somebody pour me a smoke. I'm about to get on a buzz, I'm about to get on a roll. Yeah, I've been breaking my back.
Eşi Pelin Akil'le ayrılık kararı alan Anıl Altan tek başına katılmış etkinliğe. Ünlüler sahilinde oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ı arkadaşı Melisa Döngel'le denize girerken ve bir başka oyuncu Burak Yörük'ü sevgilisiyle deniz sefası yaparken görüyoruz.
No hesitation. Gas me up, give me motivation. So tell me where we can't pick a destination. Gas me up, give me motivation. Now pushing on my buttons with no hesitation.
Tekrar Bodrum'a uzanıyor ve Bodrumcu ünlülerden Tolgahan Sayışman'ı görüntülüyoruz. Oğlu da eşlik ediyor o dakikalarda Sayışman'a. Sonrasında da beraber jet ski yapıyor baba oğul. Bodrum'dan tekneye binip Marmaris'e uzanıyoruz. Deha ile başarılı bir sezon geçiren Aras Bulut İynemli Marmaris'te yorgunluk atıyor. Mavi şortuyla formda bir görüntü veren Aras Bulut İynemli böyle dalıyor serin sulara. Ailesi de eşlik ediyor Aras Bulut İynemli'ye tatilinde. Annesi Sevtap Hanım'la birlikte görüntüleniyor başarılı oyuncu.
Who knows why it's gotta be this way?
Bodrum gecelerinde sahnede Emir Ersoy ve orkestrası var. Eşi sahnedeyken Gökçe Bahadır da gönlünce eğlenip şarkılara eşlik ediyor. Geçtiğimiz senelerde doğayla baş başa tatillerini görüntülemiştik.
Doğayla iç içe olmak, böyle bir imkanda kendimize bir alan yaratabilmek bizim enerjimizi çok yükseltiyor. Fırsat bulduğumuzda da kaçmaya çalışıyoruz.